Ağır şeker hastaları haricinde e, çok az hastalık olan çoğu hastalıkta hastalığa da bir fayda bu. Hastalık için de oruç tutmak faydalı. bir milimetre küp yani toplu iğne kaşı başı yerde on bin savunma hücremiz var bizim vücudumuzu. Normalde işte şu an mesela ağzımdan toz giriyor değil mi burnumuzdan? Onlar da içindeki mikropları bunlar bulup hemen yok ediyorlar. Ramazan'da, oruçta bu sistem bize de çalışıyor bu sefer. Orucun saati arttıkça Allah Teala ne? İn tasumma hayrun lekum diyor. Tutsanız, bilseniz ne kadar hayırlı. Bu sırada bu on bin hücre vücuda dolaşmaya başlıyor. Aç kaldıkça. Açlıkta bakın diğer vücudumuzun hareketleri azalıyor. Bunların hareketi içe yönelik artıyor. Bu Allah'ın bir rahmeti. Bunu yani kafayla açıklayamazsınız. Bugün bugün Nobel Tıp'ta bulundu. Otofaji deniyor. Vücudun kendi kendini yemesi, faydalı yemesi, otofagositoz. Ben kolonoskopi binlerce yaptım. Binlerce mideye baktım. Yarım santime kadar gelecek ki yani bir şey orada bir yumru yapacak, bir kanama yapacak ki ben anlayacağım onu. Halbuki bir hücre bu dolaşan, bir hücre üç mikron. En büyüğü de on mikron. Yani bir milimetrenin binde biri kadar bir hücre senin için dolaşıyor.
Evet. Evet.
Bir hücreyi görüyor ki yanlış yere gidiyor, bozulmuş, sana kanser yapacak, onu yok ediyor.
Hemen ona.
Yani şimdi sen onu nasıl tanıdın?
Ve bunu açken yapıyor.
Açken yapıyor, bunu daha çok yapıyor. Açken ve saati de arttıkça, daha uzun saatte tuttukça, daha uzun tattıkça bunu. Bunu sen nasıl tanıdın? Bu işi, bu görevi nasıl aldın? Bunu tıpta bu böyle bir bu mikron düzeyinde bulmak mümkün değil.